Evet Seher Hanım.
Evet Yasin Bey.
Hala soyuyorsunuz şeyleri.
Soyuyorum, doğruyorum.
Ayvalar maşallah. Yarısını soydunuz herhalde ayvaları. Bak şu ayva olmaz mesela.
Soymadık.
Seher olmaz dedi değil mi Seher? Bu.
Ya kararmış o. İçi kararmışmış yani.
Evet. İçi, <laughs> içi geçmiş.
İçi geçmişmiş. O yüzden onu yapmadım.
Bir dakika odaklanma sorunlarımızı giderelim. Şöyle. Şimdi bu böyle biraz bekleyince sulanacak değil mi Seher?
Biraz bekleyince sulanacak, evet.
Evet. Hele marketten olsanız daha çabuk şey yapar. Onunla içinde ne olduğu belli değil. Bununla doğal olduğu için.
Daha az sulanıyor.
Evet. Şöyle atıyorum bakın göstereyim şöyle. Maşallah mis gibi içi ayva koktu. Sulanmaya başlamış zaten bu da.
Evet. Şekerim.
Dolapta kaç saat duracak şimdi Seher Hanım? Evet.
beş altı saat kadar ağzını kapatacağız.
Hmm.
Ondan sonra beş altı saat dolapta duracak. Eğer hani geceden koyarsanız sabaha kadar da koyarsanız bir şey olmaz. Biz şimdi gündüz yaptığımız için gece kaynatacağız.
Hmm.
Şimdi bu böyle duracak, sulanacak. Birebir attık ayvayı.
Bir kere daha baştan anlatıyor. Ne, ne ettin şimdi?
Ayvaları dörde böldük. Kabuklarını soyduk. İçinin çekirdeklerini şöyle çıkarttık.
Çıkarttınız, göster.
Daha da çıkartacağız yani.
Doğal renklendirici.
Aynen.
Şunlar.
Şöyle içinin çekirdeklerini alacağız.
Tamam. Ondan sonra bir kilo şekere bir kilo ayvayı koydunuz.
Evet. Doğrarken hepsini ayvaları şeker, şekerin içine attık.
Hmm.
Hani hepsini toptan doğrayalım değil. Hani amaç kararmasın diye.
Ha, doğradın attın, doğradın attın. <laughs>
Doğradığımızı attık, karıştırdık, attık, karıştırdık.
Tamam.
Ondan sonrasında da işte beş altı saat buzdolabında kapağını örteceğiz.
Hmm.
Orada kapağı. Buzdolabına koyacağız, dinlendireceğiz. Sonra çıkarttıktan sonra kaynama işlemlerine geçeceğiz.
Tamam, ondan sonra kaynatacağız.
Evet, onları da anlatacağım.
Bir, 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 bir kiloya bir kilo şeker.
Bir kiloya bir kilo şeker, evet.
Bir şey daha vardı, o neydi bir kilo? Üç.
Su.
Heh, bak bir litre de su demek ki.
Hı hı.
Tamam. <laughs>
Evet arkadaşlar, Kastamonu Vlog kanalıma hoş geldiniz. Ayva reçeli yapacağız bugün sizlerle.
Seher.
Hemen olaya gireceğim.
Bir dakika, şeker almaya gitti.
İlk bir dakikamız çok önemli. Hemen malzemelerini size sayayım. Yani bu biz bir kilodan yapacağız. iki kilodan yaparsanız iki kilo şeker, iki kilo su. Ee, eğer bir kilodan yaparsanız bir kilo şeker, bir, hepsi bir.
Birebir.
Yani şeker de bir, e, su da bir, ayva da bir, üçü de bir olacak.
Ayva. Şimdi ne yaptın tencereye?
iki bardak su koydum, su, şey, şeker koydum. üç bardak, bak üç bardak şeker koydum.
Bir dakikamız niye çok önemli ya?
dört bardak şeker koydum.
Bu bir kilo falan ediyor herhalde.
beş bardak şeker koydum. Evet, bir kilo için olan malzeme.
Tamam. Bu, pardon. Bu senin tarif şeyin mi? Taktiğin mi? Böyle şekeri falan önden koydum, bir şey ettim.
Başka bir yerden aldım diyelim.
Tüyo aldın.
<laughs> Tüyo aldım diyelim. Şimdi ayvalar kararıyor. O yüzden kararmaması için e, önceden
Soyuyorsun.
soyup şeye, suya falan yatırıyorduk, limonlu suya. Burada öyle olmayacak.
Çok değişik bir taktik veriyorsun.
Taktik farklı.
İzleyin bu videoyu muhakkak sonuna kadar.
<laughs> Taktik farklı.
Evet Seher'im.
Evet, şimdi ayvaları soyacağız ilk önce. Ben dörde böleceğim. Daha rahat soyuluyor. Tamamen organik ayvalarımız zaten.
Evet. Halamın oğlu Murat selam. Halacığım selam. Orhan Çimen, Murat Çimen, Satiye Çimen. Hepsine selam. Onların ayvaları.
Evet, bu sene ayva bol.
Olan yerde var. Seher, bizde maaşımız yok ki ayva bol olsun. <laughs>
Şöyle bunları ince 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 gözüküyor mu?
Bir dakika şöyle bir göstereyim.
Şöyle istersen şunu alabiliriz de.
Evet. Görüyorum, görüyorum, görüyorum.
Şöyle.
Küçük küçük.
Küçük küçük ince ince doğruyoruz.
Kedi poşetle oynuyor Seher, bir şey yok. <laughs> Küçük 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 kıydı.
Kıyıyoruz. Kararmadan da şekerin içine atıp karıştıracağız.
Hmm. Bu değişik bir taktik.
Şöyle yapıp
Bakın şöyle atıyor içine.
böyle atıp,
Bu kararmaması için değil mi?
evet, bir kaşık alabilirim.
Tabii efendim.
Evet, sonra böyle karıştırıyoruz ayvayı. Hem kararmayacak hem de sulandıracak.
Şeker onu muhafaza edecek.
Evet. Hem de sulanacak. Böyle soyacağız.
Bu şekilde ayvaları.
Soyup,
Burada bunun hepsini mi yapacaksın? Yok, bunun yarısını.
yok, bunun hepsini yapmayacağım.
Çünkü
Birazcık böyle içleri kara olan gibi olanlar var. Onları da komposto yapacağım. Onu da ayrı bir videoda size göstereceğim ve bunun kabuklarından da o kompostoya katacağız.
hmm, kabuklarını bile ziyan etmeyeceksin.
Evet. Onu da ayrı bir şekilde.
Neden bir dakikamız önemliymiş bizim? Ben onu anlayamadım.
İlk bir dakikamız neden önemli? Bir dakikadan sonra arkadaşlar bunalıp daralıp sıkıyor, sıkılıp çıkıyorlar.
Allah Allah.
<laughs> O yüzden.
E bu vlog ya, bunu izlemeye giriyorsun zaten. Ne, ne tarif değil ki bu tam.
Evet, ben ilk başta hızlı bir şekilde vereyim de.
Sohbet, muhabbet.
Ama bunu tamamen tabii izlemek daha mantıklı. Çünkü kaçırdığınızda, hani püf noktasını kaçırırsanız
Hiçbir şeye benzemez reçel.
aynen olmaz, kıpkırmızı olacak. Biraz zahmetli, öyle söyleyeyim.
Evet. Seher bir taraftan atıştırıyor orada. Bir şey yuttu yine.
Ayvanın taşlı kısmı olur.
Öyle mi olur?
Dib-, dibine, çekirdeğin o tarafa doğru.
Allah Allah. Yemediğim için, sevmediğim için hiç.
Onu reçele katmayıp kendim yedim.
Ha. Aferin, bakın şöyle incecik incecik doğradı.
Nesliş hoş geldin. Kastamonu Vlog izleyicilerine selam söylüyor mu? Sesini duyalım. Hiç duymuyoruz ki. Şive yapsaydın orada. <laughs> Yeter artık.
Çarşıda dolaştı geldi.
Nereye gittiniz söyle bakayım. Kastamonu'da gezilecek yerler neresi var Nesli? Gençler nereye gitsin? Hiçbir yer yok. Ha? <laughs> Ben gidiyorum diyor, ona gitsin de diye. Ben Ağrı'ya gidiyorum diye. Böyle atıyorum ha.
Böyle atıyorum.
Tamam.
<laughs> Ayvamızın e, bizim hani çok orijinal doğal olduğu için <laughs> daha doğrarken yani daha doğrarken ne yaptın bana, neden dokundun dercesine.
Daha soyarken kararıyor mu?
Oraya da çekirdeklerini ayırdım.
Hmm. Buna renk verecek.
Aha.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Gördün Seher Hanım. Sulandı. yedi saat falan bekledi. altı saat, yedi saat sulandı.
Bekledim.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi yarım çay kaşığı limon. Eğer limon, şey limon tuzu. Limon tuzunuz yok. Limonunuz varsa üç şey çorba kaşığı. Şey üç tatlı kaşığı. Çay kaşığı. Biz bu kabuklarını da kullanıyoruz. Seher Hanım öyle dedi.
Evet, alacağız sonra içinden.
Tabii.
İsterseniz almayabilirsiniz de.
Reçel yaparken. Şu çekirdeklerini de renk versin diye atıyoruz.
Doğal renklendirici.
Aynen bakın şöyle. Ondan sonra şöyle şunu şöyle bir yapıyoruz. Bu efsane oluyor. Bunun rengi, mengi, koyuluğu, kıvamı. Çünkü yedi saat kendi kendine sulandı bu.
Suyunu da atalım.
Evet, bir litre de su. Şimdi baştan ne yaptık?
Bir, birebir ama.
Ayvaları soyduk. Bir kaba şeker hazırladık bu kaba. Ayvaları soyduk, küçük küçük doğradık içine. Şekerin içine attık. Her doğradığımız ayvayı içine attık gördüğünüz gibi. Daha önceki şeyde, baş tarafında videonun. Onu altı yedi saat beklettik. Ondan sonra da ne yaptık Seher Hanım?
Sonra da aynen.
Sulanınca çekirdeğini, limonunu ve şeyini, kabuklarını koydum.
Hepsini koyacağız suyu.
Bitti. Her bitmiş.
Bitmedi daha.
Şekerini de kaynayınca atacağız değil mi?
Hı hı.
Şimdi böyle bir böyle yarım saat kaynayacak. Harlı ateşte. Kaynadıktan sonra on dakika. Kısık ateşte.
Evet, şimdi bekleyelim bakalım kaynamasını.
Şimdi harlı ateşte böyle kaynayacak. Evet, Kastamonu Vlog izleyicileri. Bu şekilde. Yarım saat oldu aşağı yukarı. Seher, ben de tam zaten videoyu açtım. O da oradan bağırıyor. Yarım saat oldu mu o ayva? Oldu. Şimdi altını kısacağız. on dakikada kısık ateşte bu şekilde kaynatacağız dostlar. Şimdi kıstım altını. Bayağı daha kısayım. Böyle yumuşacık olacak o. Zaten sıcağıyla da yumuşayacak. Bakın gördüğünüz üzere hiç. Şunları alırken alabiliriz içinden. Şeylere, kavanozlara koyarken içinde çekirdekleri de var falan ama hiç gerek de yok. Biz almarız herhalde. Çünkü bize e, şey yapan, yapmış bir abla. Onun içinde gördük çok güzeldi ayva reçeli. Onun tarifiyle yaptık bunu. Dün kahvaltıda yedik. Şimdi bir on dakikada böyle kaynasın. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz.
Tabak testini yaptık.
Aynen. Bak şimdi Seher. Ne güzel olmuş. Rengi de güzel. Bak.
O sıcak daha. Soğuk tarafından alacaksın.
Hmm. Boş ve soğuk tarafı. Tadı güzel tadı.
Yani şimdi bakın arkadaşlar, ben bunu buzdolabına koydum. Tabak testini yaptım. Şöyle yaptığımda şöyle
Göremezdik ha. Bak ya çok ağır, akışkanlığı ağır olacak.
gözüküyor. Akışkanlığı ağırlaştı.
Renge bak bir kere sen, sen bırak onu şimdi bak renge bak gel.
Rengi de kızardı. Daha da kızaracak zaten.
Ne derken kızacak? Kavanozlarda mı kızacak?
Kavanozlarda da kızarır. Durduğu yerde de kızarır.
Şimdi ben bunu kavanozlara koyuyorum.
Aynen.
Afiyetle de yiyeceğiz ya da satacağız. <laughs>
Çekirdekleri de içinde kalabilir. Şu kolunu zaten ben hiçbir şey demiyorum artık. Gerçekten.
Evet, kavanozlar oluyor. Sen geri çekil o zaman.
Tamam, ben şunu gösteriyorum şu anda çünkü. Böyle köpük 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 olmaya başlayınca alınacak.
Bunlara da koyuyoruz. Nereye koyuyoruz? Böyle mi? Olur mu? Deneyeceğim. Olmayacak. Dur şeyini alayım sonra şeyini alayım.
Yok, kepçeyle koy.
Tamam. Bakın rengi görüyor musunuz?
Altını da kapat artık.
Renge bak. Renge bakın renge. Efsane renk. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Çekirdeklerini alabilirsiniz dediğimiz gibi. Şu kabuklarını biz almıyoruz. İçine atıyoruz. Vitamini var da. Kabuklarından komposto yapıyorlarmış. Ayrıyetten de. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz dostlar. Ziyan edecek devirde değiliz. Dünya gıda ile uğraşıyor. <laughs> O yüzden dolar olmuş on lira neyse şöyle diye.
Oo, doldurdu.
Dolduruyorum niye? Az alayım mı?
Tabii olmaz. Kapağı şey yapar, sıkıntı yaratır.
Tamam bunları sileriz zaten, yıkarız. İşte bu, bu kadar olur. Sen erkek doldurursa bu kadar olur bunu. O zaman kendin yap. Gıcık. Üç kavanoz falan çıkacak işte. Bir kilo ayva falan var değil mi Seher?
Bir kilo.
Yani bir kilo, belki bir kilo yüz gram, belki dokuz yüz gram. Tam. Oh. Maşallah. Rengi güzel oldu Seher. Ben hiç böyle olacağını tahmin etmiyordum. Kaynayarken. Şimdi fazla doldurmayacağım. Şöyle yeterli herhalde.
Hı hı. Şuna suyundan koymalı aslında.
Kapaklarını.
Ama neyse tamam yeter ya. Onun şey.
Az bir şey var şurada suyunu alayım. Şu kapaklarını da kapatıyoruz.
Ters çevirmeyeceğiz zaten.
Bunlar bunun kapağı değil mi?
Hı hı.
Bismillah. Dostlar afiyetle yiyin işte size ayva reçeli. Uf ama çok sıcak. Yemin ediyorum ya. Zor açılıyor gayrı zaten. Şöyle de yapayım. Ben size bir göstereyim. Buyurun bakalım. <laughs> Renge bak. Efsane. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.